Merhaba, bugün sizlere Reşat Nuri Güntekin'in Damga isimli eserini tanıtmak ve hakkında kısa bir özet sunmak istiyorum. Kitap, İffet adında genç bir beyefendinin hayatını anlatıyor. İffet'in babası Halis Paşa, sarayda önemli bir makamda görevli. Annesi İffet çok küçükken ölmüş. Abisi, ablası ve dadıları ile beraber yaşıyorlar. İffet ve abisi evde Mahmut Efendi isimli yaşlı bir ihtiyardan ders alıyor. Fakat İffet diğer çocuklar gibi mahalle okuluna gitmek, onlar gibi sokaklarda koşmak, yaramazlık yapmak istiyor. Bu yüzden dadısı onu bazen arkadaşı olan bir kadının mahallesine götürüyor ve İffet orada doyasıya oynuyor. Bir zaman sonra bunu haber alan paşa babası bu gidişleri yasaklıyor. Artık İffet'in tek eğlencesi yazları Karamürsel'deki halasının yanına tatile gitmek oluyor. Bir gün halası ona bir hikaye anlatıyor. Hikayeye göre İsmail adındaki bir genç Yemen'e askere gidiyor. O vakitler Yemen'e giden dönmezmiş. Gencin güzeller güzeli bir nişanlısı varmış. Kız öksüz ve fakirmiş. İsmail askere gidince sahipsiz kalmış. Köydekiler toplanmışlar ve kızı komşu köyden yaşlı bir adama zorla vermişler. Birkaç yıl sonra İsmail askerden dönmüş. Bir de ne görsün, Ayşe evlenmiş. Geceleri Ayşe'nin evinin yakınına gider, türkü söyler, ağıtlar yakarmış. Bir gün İsmail Ayşe'ye yalvarmış. Ne olur bir kere konuşalım demiş. Ayşe kocasının köyde olmadığı bir akşam İsmail'le buluşmuş. Ağlayıp birbirlerine başlarından geçenleri anlatırken birden sesler duymuşlar. Ayşe'nin kocasının geri döndüğünü anlamışlar. Yıkanacakları belli olmuş. İsmail sevdiği kadını kurtarmak için kendini nehire atmış ve böylece sevdiği kadın için hayatını feda etmiş. O vakitler fark etmese de bu hikaye daha sonra İffet'in hayatını mahvedecektir. İffet biraz büyüyünce babası onu okula yazdırır. İffet burada çok mutludur. Celal isimli bir çocukla çok iyi arkadaş olurlar. Fakat buradaki mutluluğu kısa sürer. Öğretmenlerden birisi padişah aleyhine konuşuyor diye saraya isimsiz bir mektup yazılır. Bu mektubu herkes İffet'in yazdığını düşünür. İffet suçsuzluğunu ispat edemez ve okuldan ayrılır. Birkaç ay sonra İffet vapurda Celal ile karşılaşır. Celal ondan özür diler. Mektubu başkasının yazdığı ortaya çıkmıştır. Tekrar arkadaş olurlar. O yaz meşrutiyet ilan edilir. İffet'in babası Midilli'ye sürgün edilir. Bütün mal varlıklarına el konulur. İffet babasıyla Midilli'ye gider. İki buçuk yıl sonra babası orada vefat eder.
Tekrar İstanbul'a dönen İffet, Celal ve Mahmut Efendi'nin yardımıyla üniversiteye başlar. Bu arada da para kazanmak için bir mebusun çocuklarına özel ders vermeye başlar. Burada mebusun ikinci eşi olan Vedia Hanım ile aralarında bir gönül bağı oluşur. Bir gece gizlice buluştuklarında köşkün çalışanları eve birisi girdi diye polis çağırır. Yakalanacaklarını anlarlar. Kadın korkudan ölmek üzeredir. Yakalanırsak mahvoluruz diye ağlamaya başlar. O vakit İffet'in aklına yıllar önce dinlediği İsmail'in hikayesi gelir. O da İsmail gibi sevdiği kadın için kendini feda etmeye karar verir. Kasadaki paraları alır ve kendine hırsız süsü verir. Celal olanları haber alır. İffet'in başına gelenlere inanmaz. Ona zorla gerçeği itiraf ettirir. Bu gerçekleri mahkemede de söyle der. İffet bunu kabul etmez. Sevdiğim kadını korumalıyım der. Celal ona yalvarır. Bundan sonra hırsız olarak damgalanırsın. Hayatın mahvolur, yapma der. Ama İffet kabul etmez. Altı ay hapis yattıktan sonra serbest kalan İffet hiçbir yerde iş bulamaz. Artık damgalı bir hırsızdır. Bulduğu işlerde de bir süre sonra hırsız olduğu meydana çıktığı için ayrılmak zorunda kalır. Celal ona sürekli yardım eder ama onun da durumu kötüdür. Nihayet Celal ailesini alarak Konya'ya yerleşir. İffet artık sefalet içindedir. Bütün akrabaları ondan yüz çevirmiştir. Bir zaman sonra İstanbul'da Celal ile tekrar karşılaşır. Celal kendi işini kurmuştur. Konya'dan İstanbul'a mal alıp satmaktadır. İffet'e iş teklif eder. İffet sevinerek kabul eder. Celal İffet'e adeta bir baba ağabey gibi kol kanat germiştir. Artık İffet'in hayatı Konya ve İstanbul arasında geçmektedir. Parası vardır. Tek eksiği bir yuva kurmaktır. Celal onu evlenmesi için zorlar ama İffet Vedia'yı unutamamıştır. Fakat içten içe bir yuva hayali de kurar. Birkaç kez birileriyle tanışır fakat geçmişindeki hırsız damgası yüzünden evlenmeye cesaret edemez. Hayatı böyle geçip giderken bir gün abisi Muzaffer'den bir mektup alır. Mektupta zamanında el konulan malların büyük bir kısmını geri aldıkları yazıyordur. İffet tekrar İstanbul'a döner. Payına düşen para ile kendisine bir ev alır. Eski akrabaları tekrar onu arayıp sormaya başlar. Para bütün damgasını temizlemiştir. Bir gün Beyoğlu'nda Vedia ile karşılaşır. Vedia kocasından ayrılmıştır. Kısa bir sohbet ederler. Birkaç gün sonra İffet ile Vedia tekrar buluşur. İffet, Vedia'ya kendisiyle evlenmek istediğini söyler. Fakat Vedia sudan sebepler göstererek teklifi kabul etmez. Aslında İffet gerçeği fark etmiştir. Vedia damgalı bir hırsızla evlenmek istemez. İffet hayatını onun için mahvetmiştir. Suçsuz olduğunu Vedia biliyordur.
Vedia, ben sizin suçsuz olduğunuzu biliyorum ama insanlar bilmiyor. Herkes hakkımda ne der? Eski kocasının kasasını soyan bir hırsızla evlendi derler. Hiç münasip olmaz. Bu kadar şeyi göze alacak bir aşkımız olsa neyse ama o da yok ki der. İffet Vedia'dan ayrılırken tüm gerçekler yüzüne tokat gibi çarpılmıştır. Hayatını bir vehime kurban ettiğini anlar. E, kitap hakkındaki düşüncelerimi de ben söylemek istiyorum. E, Reşat Nuri Güntekin'in en güzel kitaplarından birisi Damga. Zamansız bir kitap. Yani yazıldığı zamana ait değil sadece. Hayatımız boyunca hangi tarihte olursak olalım böyle hadiselerle karşılaşmamız çok olası. Ben bu kitabı ne zaman okusam aklıma hep şu sözler gelir. Gençliğimizin cahilliğine ver bir sevda uğruna hayatımızı mahvedişimizi. Aslında kitabın özeti de bu sanırım. Aşkı, aşk sandığımız şeyi onunla nasıl baş edeceğimizi bize bir şekilde birilerinin öğretmesi lazım. Yoksa böyle hayatları mahvolan insanları çevremizde görmemiz çok olası, çok mümkün. Bence okunası bir kitap. Deneyin derim.